Sevimin Askanisi nokta com yani kolay yemek tariflerinden herkese merhaba. Ee, önümüz yılbaşı olduğundan dolayı tavuk dolması yapmak istedim. Belki yeni bir yılın gelişini kutlamak için sofralarınıza tavuk dolmasını misafir edebilirsiniz. Tavuk dolması için gerekli malzemelerimiz şu şekilde. Ee, öncelikle zeytinyağı, bir iki yemek kaşığı, bir yemek kaşığı tereyağı, dolmalık çam fıstığımız, bir poşet kullandım. İsterseniz artırıp azaltabilirsiniz, size kalmış. bir adet soğan yemeklik doğranmış. üç dört adet sarımsak, yine ince ince doğranmış veya rendelenmiş olabilir. Ee, bir buçuk su bardağı kadar pirinç, yarım demet dereotu, yarım demet maydanoz, e, kuş üzümü, bir çay kaşığı kadar yeni bahar, yarım çay kaşığı kadar tarçın, tuz, toz şeker ve bir adet tavuğumuz. Tavuğumuz yaklaşık bir kilo sekiz yüz gram kadar, yaklaşık beş kişi için yeterli olacaktır. İsterseniz şimdi iç malzemelerimize geçelim. İç malzemelerimizi, iç pilavımızı hazırlayalım daha doğrusu. Isınmakta olan yayvan pilav tenceremize bir miktar zeytinyağı koyalım. bir iki yemek kaşığı yeterli. Arkasından zeytinyağımız azıcık ısındıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı tereyağımızı koyup eritelim. Zeytinyağı ile tereyağını karıştırdığınızda tereyağın yanmadığını göreceksiniz. Normalde sadece tereyağı ile yapmış olsaydık tereyağı bir süreden sonra yanıyor. Eriyen tereyağımız ve zeytinyağımıza dolmalık çam fıstığımızı koyuyoruz. Ben çam fıstığını sevdiğim için bol bol kullandım. Bir poşetin tamamını kullandım. Dilerseniz beyaz bir şekilde durmasını istiyorsanız önce soğanları kavurmakla başlayabilirsiniz. Ama önce ben çam fıstıklarının azıcık karamelize olup kahverengi renk alması için kavurmaya başladım bile. Hafif karamelize olan fıstıklarıma soğanumu ekliyorum.
Yarım tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Yine yarım tatlı kaşığı kadar da toz şeker ilave ediyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Sarımsaklarımı ilave ediyorum. Yine kavurmaya devam ediyorum. Kavrulan domates, sarımsak üzerine önceden yıkamış olduğum ve özellikle kurutmuş olduğum pirinçlerimi ekliyorum. Kavurmaya devam ediyorum. İyice kavrulan pirinçlerimi üzerine baharatlarını ilave ediyorum. Yeni bahar, biraz tarçın, kuş üzümü, biraz da karabiber ekleyelim. Azıcık kavuralım. Ardından bir buçuğa bir buçuk şeklinde, gördüğünüz gibi iki yüz mililitreden büyük bardağım, o yüzden bir buçuk su bardağı alıyor. Suyunu ekleyelim. Ben tüm pilavlarımla biraz limon sıkarım. Siz de sıkabilirsiniz. Tüm pilav tariflerinde limonu kullanabilirsiniz. Altını kısıp üzerine kapağını kapatıyorum ve suyu pişir, çekene kadar, suyunu çekene kadar pişiriyorum. Suyunu çeken pilavıma yeşilliklerimi ekliyorum. Altını kapatıyorum ve karıştırıyorum. Ve soğuması için bekliyorum. Şimdi tavuğumuza nasıl bir işlem uygulayacağız onu göstereceğim. Tavuğumuzu öncelikle e, tütsüledim. Fazla tüylerini arındırdım. E, arkasından yıkadım. Bazı yerlerine şimdi tereyağı koyuyorum. Özellikle bu bölgelere parça parça içine tereyağı süreceğim. Tabii tuzlamayı da unutmayalım bu arada. İçine tuz.
Belirli yerlerine tereyağı, yine içine tereyağı. Bir güzel tereyağladık. Şu kısma açıyorum. Kanadın birini içine gömüyorum. Yine aynı şekilde diğer kısma da kalın deriden bir kesik atıyorum. Atamadım. <laughs> Ve bu kanadını da içine yerleştiriyorum. Yine buralardan da ufak kesikler atıp yine içine tereyağı sürebilirsiniz. Birazdan iç harcımızı dolduracağız ama öncelikle eğer dikmiyorsanız şu kısma şu şekilde açıyoruz. İç pilav harcımızı koyduktan sonra bir ayağını buradan geçireceğiz. Ve bu şekilde katlamış olacağız. Tüm bu işlemlerden sonra gördüğünüz gibi tavuğumuzun kanatlarını içine soktuk. Her yerini tereyağladık. Hatta burasını da yağlayalım.
Tavuğa masajımızı yaptık bir güzel. Sıra geldi iç harcımızı doldurmaya. Tavuğun büyüklüğüne göre iç harcı değişebilir. Güzelce koydum. Az önce açmış olduğumuz delikten ayağımızı geçiriyoruz. Şuraya da bir delik açıp tekrar içine geçirmeye çalışacağım. Çünkü delik büyüdü biraz. Biraz tavuğumla cebelleştikten sonra şu şekilde alt taraflardan geçirdim. Pilav harcımızı biraz fazla koyduğumuz için biraz dışa taştı ama şu popo kısmını içine ittirerek şu şekilde yapabiliriz. Aynı zamanda böyle nar gibi kızarsın üzeri derseniz biraz balla limonu karıştırın. Tavuğunuzun üzerine yumurta fırçası yardımıyla sürün. Artan iç pilavınızı biraz daha su ekleyerek pişirmeye devam edebilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz biraz diri içi. Fırın poşetinin içerisine bir miktar un serpip çalkaladım. Fazla unu dışarı attıktan sonra tavuğumu poşetin içerisine yerleştiriyorum.
Arzu ederseniz içerisine benim yaptığım gibi, e, rustik patates, soğan doldurabilirsiniz. Güzel bir garnitür olacaktır tavuk yanında. Sarımsakları soymadan atıyorum. Çünkü sarımsak çabuk pişiyor. Hem aromasından daha iyi yararlanmak için de kabuklu atmakta fayda var. Oldukça dolu dolu bir poşet oldu. Hemen arkasına buzdolabı poşetin içerisinden çıkan ip tarzı şeyle sıktırıyorum içine. Eldivenli olduğu için olmadı maalesef. Sonunda bağlayabildim. Fırın kabına koydum. Ee, fırınımı iki yüz dereceye ayarladım. bir buçuk iki saat sürekli takipte kalacağım. Genelde fırınlar için süre vermekten hoşlanmıyorum ama üç aşağı beş yukarıda bir sürenin olması gerekiyor. Çünkü kimi fırın geç ısınıyor, çabuk, e, harlanıyor. Kimi fırın farklı şekillerde pişiriyor. Siz siz olun, mutlaka takipte kalın. Şimdi tavuğumuz fırına gidiyor. Ve tavuk dolmamız pişti. Bir, bir buçuk saatin sonunda iki yüz derece fırında. Bu arada söylemeyi unuttum. Ee, poşete koyduğunuzda tavuğu delmeyi unutmayın. Poşetin kenarlarını bir güzel şekilde. Ee, tarifimiz bu kadar. Ee, mutlu yıllar diliyorum. iki bin on yedi herkese barış, sevgi ve umut getirsin. Mutluluk getirsin. Ee, ülkemiz, e, refah ve huzura ulaşsın diliyorum. Ee, yanında pilavı, kalan pilavınızı servis edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi alt kısmından pirinçleri çıkartıp, pilavları çıkartıp, e, servis edebilirsiniz. Patateslerimiz de gayet güzel pişti. E, afiyet olsun. Mutlu bir yıl diliyorum. Kendinize iyi bakın. E, lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Sosyal medyadan takip ederseniz en yeni, en taze, e, tariflerimi orada paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın. Mutluluklar diliyorum. Hoşça kalın.